Merhaba arkadaşlar, sizden gelen sorularda bir su dalgası sorusu var. Bakın bize neyi sormuşlar? Derinliği sabit dalga leğenine düz engeller şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Tamam. Periyodu sabit kaynakla üretilen doğrusal su dalgaları engellere geliyor. Buna göre doğrusal su dalgaları engelden aşağıdaki gibi hangisi gibi yansır? Bakın biz bu konuyu anlatırken demiştik ki biz bu su dalgasının ilerleme doğrultusunu optikteki ışın çizme gibi düşüneceğiz demiştik. Değil mi? Şimdi gelelim bak. Bu böyle gelirse şurası kaç derece? doksan. Burası kaç derece? otuz yedi. Peki burası ne olur? elli üç. E burası doksan sa burası ne olur? otuz yedi. O zaman bu da otuz yedi olur. Bak burayı büyütelim arkadaşlar. Demek ki bizim şuradaki dalganın, dalganın ilerleme doğrultusunun engelle yapmış olduğu açı otuz yedi. Peki biz bunu ışın gibi düşündüğümüz zaman hemen normal çizeriz. Normal yüzeye dik çizilen doğrudur. Peki bu açı kaç derece? elli üç. Peki yansıma açısı ne olur? elli üç derece olur. Peki buradaki şu açı kaç derece olur? otuz yedi olur. Peki biz bu kırmızı engeli devam ettiriyoruz ve buraya geldik. Peki buradan dönüyoruz. Niye? Burası doksan derece bak. Buradan da böyle devam ediyor engel. Peki bizim dalganın doğrultusu ya da şuradaki O noktası ne yapıyor? Buraya geliyor. Peki buradaki açı kaç? elli üç. Hemen biz ne çizeriz? Normal çizeriz. Normal çizdiğimiz zaman bu açı kaç derece? otuz yedi. Peki yansıma açısı kaç derece olur? otuz yedi olur. Demek ki bizim siyah dalgamız O noktası gelir. Buradan böyle yansır. Ondan sonra da siz bunları çizersiniz. Peki bu açı kaç derece olur? elli üç olur. O halde bizim doğru cevabımız A seçeneğidir.